Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alight Motion'da otuz beş altmış beş sorunu, error otuz beş altmış beş, aynen şu ekranda gördüğümüz hata nasıl giderilir size göstereceğim şimdi arkadaşlar. İlk önce bir birinci çözüm, böyle bir iki dakika falan bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Bu arada arkadaşlar kanalımız yüz abone oldu. Ee, daha fazla gelişmesi ve e, daha fazla pek gelmesi için arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Bir de Discord sunucumuz var arkadaşlar. Oraya gelenlere özel e, arada böyle arkadaşlar pack'ler atıyorum. Free pack'ler. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim sorunumuz çözüldü. İlk yöntem bu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi artık her şeye basabilirsiniz. Ee, ikinci yönteme geçelim arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Aynen. Bakın şimdi arkadaşlar buradan interneti açıyoruz. İnterneti aslında bu daha kolay ama in-, internet olmayan için de birinci yöntem. Bu internet olmayanlar için de arkadaşlar mesela iki dakika böyle hemen hızlıca açsınlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle geliyor, internette kapatırsınız. Bazen arkadaşlar burada geri çıkınca hatayı direkt yine verebiliyor gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar bu videoluk benden bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ee, yani bu kadardı. İyi günler dilerim.